Buyurun, hoş geldiniz efendim.
Öyle mi? Demek hoş gelmişim.
Şeref verdiniz.
Burada vazife başındayız. Ne bir şey verdim ne de aldım. Önce ciddiyet isterim.
Baş üstüne efendim.
Mallarınızı gözüm pek tutmadı.
Aman efendim, hepsi ekstradır.
Reklam istemez. Memuru şaşırtmak suçtur.
Affedersiniz.
Şu peynir gözüme şüpheli göründü. Sanki kokuşmuş gibi.
Aman efendim, dün geldi daha.
Çıkar da görelim.
Baş üstüne. Sen ne istiyorsun?
Bakkal amca bir ciklet verir misin?
Bekle biraz. Tadına bakın, ne kadar taze.